Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Onun yapımını göstereceğim. Şöyle iki renkten oluşacak. Altın Başak üç yüz elli altı yeşil ipim. Diğeri Altın Başak doksan bir numara pembe ipim arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Hemen sizlere de anlatalım. Tığım yirmi iki numara. yirmi iki numara kullanıyorum. Taban kısmını sizler zaten ekranda gördünüz arkadaşlar. Atmıştım. Şimdi nasıl yapıyorum? Şöyle iki zincirle tığladım tülbentimi. Hemen tığımı ilk önce sabitliyorum. Sonra ne yapıyorum? Bir kere tığıma dolayıp bir sonraki tığ battıma batıyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki battı çıkardım. bir, iki, şurada üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. İki kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine batıyorum. iki, iki, iki çıkarttım. İki kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine iki, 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 iki çıkarttım. Bakın dört tane trabzan yaptım. Küçükten büyüğe doğru. Şimdi bir, iki, üç, dört, pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Şöyle bakıyorum trabzanımın büyüklüğü kadar var mı? Bir tane daha çekiyorum. sekiz tane oldu. Yaptığım yuvanın içine dip kısmına batıyorum. Şöyle kaydırma işlemine kaydırdım. Şu şekilde kaydırdıktan sonra bir zincir çekin. Taban kısmına tekrardan batın. Sonra şöyle örümcek yapıyorum. Bir tık daha büyük çekin, yapın örümceğinizi. Şu şekilde örümcek yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Burada örümceğimizin tepesine bir tane yuva oluşturuyorum altı zincirli. Yaptıktan sonra da bir tane zincir çekiyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya batıyorum. Şu şekilde battıktan sonra bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya bir, iki, üç kere de çıkarttım.
Çıkarttıktan sonra bir, iki, üç. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine bir, iki, üç kere de çıkarttım. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. üç kere tığıma doladım. Yuvamın içine iki, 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 iki çıkarttım. Şu şekilde dört tane trabzan yaptım. Şimdi sekiz tane ya da yedi tane, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çektim ben. Batıyorum. Şimdi şuradaki yuva kısmımıza şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum şu şekilde. Şimdi şurada taban kısmına batın arkadaşlar. Bir tane zincir çektikten sonra taban kısmınıza batın hemen dibine. Sonra örümcek yapın şöyle. Örümcek yaptıktan sonra devam ediyorsunuz aynı işlemi. Ben hemen alt kısmına geçeceğim. Pardon, alt kısmına dedim, üst kısmına geçeceğim. Şuraya şimdi işlemimizi yapacağım. Diğer rengimi alıp geliyorum hemen. Şimdi arkadaşlar şurada altı zincir çektiğim yere ipimi ilk önce pembe ipimi alıp sabitliyorum. bir iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın tepesine batıyorum bakın. Tekrar iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine iki, iki, iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye batıyorum. bir, iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye batıyorum. bir, iki, şurada üç kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine iki, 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 iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tepeye batıyorum. Bakın toplamda dört tane yapmış oldum. Şimdi tam ortadakini yapacağım. üç kere tığıma doluyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört. Tam tepedekini yapmış oldum bu sayede. Yan tarafta dört tane trabzan, dört e, pırpır olacak. Şimdi diğer tarafa geçiyorum bakın. üç kere tığıma doladım aynı yuvanın içine. iki, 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 iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye batıyorum.
İki kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. iki, üç, dört zincir çekip tepeye batıyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir saniye, iki, dört, aynen. Şimdi iki kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine bu sefer ikişerli çıkartıyorum bakın. bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye battım. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç kere de çıkartıp dört zincir çekip bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye battım. bir, pardon, bir, iki, üç. üç zincir çekip aynı yuvanın içine batıyorum. Toplamda şöyle iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane, dokuz tane yapmış olduk arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru, sonradan da büyükten küçüğe doğru azalttık. Ben hemen ütüleyip de geliyorum, sizlere göstereceğim. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde ütüledim. Gerçekten çok şık duruyor. Benim çok hoşuma gitti böyle modeller. Biraz koparmalı, biraz oyalayıcı sadece. Umarım sizler beğenirsiniz arkadaşlar böyle modellerimi. Ee, bazen hızlı geçebiliyorum arkadaşlar. Videoyu durdurup da izlerseniz çok rahat şekilde anlayabilirsiniz. Umarım sizler de renklerini beğenmişsinizdir. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Hemen alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.